Yaklaşık yedi milyon asgari ücretli çalışan başta olmak üzere toplumun genelini ilgilendiren asgari ücret görüşmelerinde süreç sona erdi. Yeni asgari ücret beş bin beş yüz T L olarak belirlendi. Yeni asgari ücret altı bin üç yüz doksan bir T L olan açlık sınırının altında kaldı.
Asgari ücret dört bin iki yüz elli liradan beş bin beş yüz liraya yükseltildi. Peki alınan bu kararı vatandaş nasıl yorumluyor?
Temmuz ayından itibaren geçerli olacak olan yeni asgari ücret kimi vatandaşı memnun etti, kimi de az buldu. Vatandaşın en çok yakındığı ise asgari ücretin gelirlerini karşılayamamasıydı.
Her şeye zam geliyor yani. Fark eden bir şey yine olmuyor. Yapacak bir şey yok. Yani idare edecek bir durum yok. beş bin beş yüz yetersiz. Vallahi en az da yedi bin, yedi bin beş yüz gibi olacaktı ki kurtul, yani bir, geçen sene ben bir örnek vereyim. Geçen sene ben şekerin çuvalını yüz seksen lira alıyordum. E, elli kiloluk şekeri. Ben şu anda bin dört yüz elli lira olmuş. Aradaki farkı gördüğünüz zaman yani bu yüzde yedi yüz sekiz yüz yani böyle bir zam artışı olmuş artık. Yapacak bir şey yok artık.
Söyleyeyim, ben kendi iş yerim olduğu için bir de mal alıyoruz. Mal alışlarımız da pahalandı bunun üstüne. Yani ben maaş verdiğim için sıkıntı. Bana da sıkıntı.
Evet. İşveren olarak nasıl yorumluyorsunuz?
İşveren olarak sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Yani bu piyasada gerçekten sıkıntı. Yani maaş arttıkça aldığımız şeyler de artıyor.
Diyebilecek misiniz ya da işten çıkarma gibi bir durum söz konusu olur mu?
Yani işte işten çıkartma diye başlatmadık. Şimdi bugün bir benim ustama altı bin lira ben maaş veriyorum. Üstüne sigortasını yapıyorum. Bunun aylık sigortası nereden baksanız iki bin lira. Yani bugün bu adama hak ettiğinin altında bir maaş teklif edemezsiniz. E bu adama bir şeyler vaat etmişsiniz. Bu adam üzerine işinizi planlaştırmışsınız. Bu adamı işten de çıkartamazsınız. Artık bir şekilde Allah'ın izniyle baş etmeye çalışacağız. Yapabilecek başka bir şansımız yok çünkü.
üç yüz lira oldu ama işte Türk lirasının değeri ne kadar düştü acaba? Bir kıyaslamak lazım. Bence yeterli değil. Yani yeterli olmaması da doğal çünkü.
Bence az. Şimdiki şu zamana göre çok az.
Ne kadar olmalıydı?
Yani altı bin üç yüz lira daha iyiydi.
Lira oldu, nasıl yorumluyorsunuz?
Zaten zamlar onu alıp götürmüştü. Yani her şey, vatandaş için herhangi bir şey fark etmedi. Etin ne kadar olduğu değil, enflasyonun düşürülmesi için bir çare düşünen hiç kimse yok şu bugünkü hükümetin içerisinde. O nedenle asgari ücret kaça gider çıkarsa çıksın vatandaşın hali aynı olacak. Yüzde kaçtır eko, şey enflasyon? Resmi hesaplara göre yüzde yetmiş küsur, gayri resmi hesaplara göre yüzde yüz kırk. Buna e, ne kadar zam yaparsanız yapın çare olacağını düşünmüyorum. Hiçbir şeyin fark edeceğini sanmıyorum. Çünkü sabahleyin aldığınız malı akşam aynı fiyata alamıyorsunuz.
beş yüz lira oldu, nasıl yorumluyorsunuz?
İyi olur. Çok güzel olur.
Zam yapmasınlar. Ee, zam da gelmez. Dört buçukta, dört iki yüz ellide mi? dört iki yüz ellide kalsın ama zam yapmasınlar. Geri çeksinler ama zamı da durdursunlar.
Çok güzel olmuş. Yani ideal. Memnun da kaldık yani. Yani reis yapmışsa doğrusunu yapmıştır. O enflasyona göre asgari ücreti de ezdirmeyeceğiz dedi. Yani ben razı oldum. Daha yeni sizde duyduğuma göre. Çok iyi. İyi bir sonuç yani.
Yani asgari şeyde enflasyon yüzde kırk çıktı. Keşke bu da yüzde kırk olsaydı.